Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber elle neler yapacaksınız diye bir şeyler göstereceğim. Hadi başlayalım. Başla. Birincisi köpek. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Öyle yapacağım işte. Köpek, herkes bilir bunu. Elimiz böyle olsun. Bu elimizi böyle yapacağız. Diğer bu kulak olacak, tamam mı? Bu da göz. Bunu da böyle aşağı indirelim. Böyle bir köpek olsun. Göz, burun, kulak, ağız. Bak. Köpeğimiz bitti. İkincisini bayağı iyi yapamıyorum. Ama boş ver. Böyle yaptım. Bu <laughs> boş ver. Elimiz böyle olsun, tamam mı? Böyle yapışık olsun. Bu ikisini böyle ortaya alalım. Bu ikisini de böyle geçelim. Sonra bunu üste koyalım. Bu şeyler olacak. Yani çok iyi olmadı ama neyse. Böyle. Daha iyi yapanlar da öyle göz yapıyor. Onu yapanlar da yapsın. İkincisi bir maske yapabileceğinizi, elden bir maske yapabileceğinizi düşünebilir miydiniz? Elimizden bir maske yapacağız. Hadi başlayalım. Görüyor musunuz? Sadece bu ikisini böyle yapacaksınız. Böyle ama bu ikisini gördünüz değil mi? Sonra bu ortadakini yapıştıracaksınız. <laughs> Sonra burasını böyle yapacaksınız. Bu ikisi böyle yapıştıracak. Bunu biraz daha böyle olsun. Bu iki kalanı elde yapmayacak. Böyle bu tarafı bunu böyle. <laughs> Bu iki tarafta böyle çeneniz. Böyle. Bence güzel oldu. Üçüncüsü. Dur, kaçıncıydı? Dördüncüsü. Onlar yaptık. Bu film biraz karışık olacak. Bu kadar yapabildim. Şimdi bir şeyler getireceğim. Bakın. Kartlar var. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bu kadar büyük. 2 tane de böyle üçgen gibi bir şey olur. Bir tane uyduyarak bir şey yapacağım. Bunu yıldız yapacağım. Yıldız. Yıldız yapabilen elini böyle yapsın, tamam mı arkadaşlar? Böyle döndürsün. İki kere yapmayacağız. Sonra çıkaralım. Tekrar yapacağım. Oh. Çıkaralım elimizi. Böyle bir yuvarlak olacak. Sonra bunu arkaya çevirip böyle sıkacaksın. Sıkacaksın. Gel lan artık. Böyle olacak. Yani. Bak. Böyle. Onu deliğin içine soktum. Bunu sonra böyle bakıyor musunuz? Bunu böyle arkaya alın. Böyle ısırın. Biraz döndürme vakti. Bunu böyle istediğiniz şekilde gidiyor zaten. Oh be. Nasıl gidiyor Allah bilir. Çok çirkin oldu lan. Son böyle küçücük bir şey kaldı mı? Önden bir tane delik vurun. O deliğin içine sokun böyle. Tamam mı? Çekin. Böyle çekin. Bu yıldızımızın parçası ilk. Böyle. Sonra bu kenarlar var ya böyle dik olan. O düz olanlar oraya böyle bastıracağız. Yıldız <laughs> şekli olasıya kadar. Kenarlardan bastıracağız. Bazen iki kalın olmuyor. Aynı benim gibi. Şişman olmuyor demek istedim. <laughs> Ama elim acıdı arkadaşlar. Böyle oldu işte. Siz yapabildiyseniz ben bir göstereyim. Bir tane vardı.
O yıldız kenarda kalsın. İki tane büyük alın. Karşı tarafta git. Bir annemiz. Böyle iki tane büyük olsun. Böyle, bunu böyle yapın. Sonra görüyor musunuz? Böyle olsun. Sonra bunu böyle yapacağız. Bu kenarda beklesin.
Karşı olması imkansız.
Hı?
Karşı kanıtlı olduğunu imkansız.
O zaman başka yerde dur. Celal amcamla babamın yanına git onu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle yapacağız sonra. Döndüreceğiz.
Abi burada dur, tamam mı? Ben geldim.
Böyle. Tamam yok. Korkacak mıyım? Dön diyelim, dön diyelim, dön diyelim. Bu kadar yeterli. Böyle bir uzun olsun. Ve en sonunda böyle bir daha iyi olsun. Sonra bu iki parçamızı da alacağız arkadaşlar. Bunu görüyor musunuz? Onun bu tarafından geçeceğiz. Sonra onu çekeceğiz, çekeceğiz. O yuvarlak gelesiye kadar çekeceğiz. Sonra yuvarlak böyle olacak, tamam mı? Bak böyle. Sonra bu yuvarlak elveda dileriz. Böyle başlayacağız. Döndüreceğiz. Artık ne kadar dönüyorsa döndüreceğiz. Böyle ince olana kadar döndüreceğiz. Böyle oldu. Bakın. Bastıralım. Her tarafına bastır arkadaşlar. <coughs> Bastırdık, böyle bir şekil oldu. Bu bir insana benzemiyor. İnsan böyle yapmış. Bak böyle. Değil mi? Böyle bir insanımız oldu. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bu özel şey ama karıştırmıyorum oraya. O da çanta olsun. Hadi. Böyle bir insanımız. Bu hoşça kal. Seni koydum. Evet. Şimdi bir tane şey istiyoruz. Uzun. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Hoşçakalın.
Anne sessiz ol, film çekiyor. Bak böyle. Böyle yap. Sonra bunu yuvarlan deli olmasın, o şey bitene kadar yapın. Böyle.
Hadi görüşürüz.
Tabii ne yapacağız? Bastır. Bastır. Git git. Böyle. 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 Böyle yapacaksınız, tamam mı?
Bunlardan bir iki tane bir şey kaldı.
Ben bunu sonra evet, bunu böyle döndüreceğiz.
Biraz dinleyelim. Mesela konuşmanın hepsini çabuk yapalım.
Böyle.
10, 20 dakika
Böyle. Bir şey olacak, tamam mı? O bak böyleydi ya arkadaşlar. Böyleydi ya. Bak aradaki bu bir tane şeyi sokacaksınız. İçine sok sok. Küçülesi kadar sokun, böyle olsun. Böyle. Hoppala yavrum. Hoppala yavrum. Yaz geldi. Hoppala yavrum. Hoppala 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 hoppala. Sonra bu son parçayı da aferin işte o bozuldu ya. Ya git ya. Sonra bu son parçayı da böyle düz yapın. Böyle bir şey oldu. İnsanımızı aldık. Bunu aldık. İnsanımızın şeyini böyle sokmaya çalışacağım. Dur. Hı? Böyle yapacaksın sen mi sonra? Böyle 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 böyle. Arkadaşlar o yayına, yuvarlak yayına bastayım. <laughs> Ah. Böyle olacak. İnsanımızı aldık arkadaşlar. Bu uzun yayı, uzun şeyi insanımızın bu yayı var ya, insanımızın bu yayına sokalım bir. Güzel duracak mı, durmayacak mı? Yok, bu böyle. Siz oraya yap böyle.
Bak görüyor musunuz burada? Süs olarak işte. Kalsın böyle. İkincisi için bir küçüğü almamız lazım. Bunu böyle böyle yapalım, böyle böyle. Bu da tabii böyle olacak. Bak böyle ya. Bunu böyle A gibi. Böyle A gibi. Sonra dur lan kayıştı. Hı? Ne yaptım? Böyle olsun. Yeterli. Bu. İkincisi bir tane böyle uzun bir al. Bunda ne yapacağız? Tabii ki yıldız yapacağız. Eşit böyle parçada. Böyle A şeklinde böyle olsun. Sonradan böyle şey yapalım. Ne olmaz. Yok olmadı. Arkadaşlar bunda yıldız yapılması imkansız. Bunu kenara koyalım. İki tane yeşil renk kutunun içinde yeşil renkli su vardı. Bir tane de. Arkadaşlar bir şey alıp geliyorum. Hoşçakalın.
Oh be, geldik kutumuzu. Açalım. Ama anne niye bunu koydum? Arkadaşlar yıldız böyle aslında. Az önce yapamadım. Benim canım. Bakın iki renk yeşil. Yeşil. Yine yeşil. Bakın göstereyim. Hem su. Bu da böyle. Arkadaşlar bunların hepsini kendim yaptım. Arkadaşlar 2 dakikalık bir duyun. Videoyu ileri götürün. Selamun aleyküm. Geri geldim. Bunu yaptım. Çok basit. Fasulyeye bakın. Başlayalım. İlk başına yeşil, turuncu, mavi boncuktan kattım. Diğer aşağısında küçük boncuklar kattım. O sarı renkte olan var ya, küçük küçük. Böyle. Gördünüz. Yaptım. Az bir şey de su ekledim. O mavi fasulyeyi de ekledim. Böyle oldu. Şey diyorsanız anne inşallah o şey var ya, böyle ağzı gibi. Adı neydi? Sürprizim ortalarda çıkan o kutular var ya, onu bunun içine koymadın değil mi?
Bir şey yok kardeşim. Başka hiçbir şey yok.
Anne boncuk kutu da vardı orada. Boncuk kutularım da vardı. İki tane. Burada.
Arkadaşlar merak etmeyin, daha bir şey var ama sadece o kadar değil. Bir tane daha vardı. Bakın boş ver. Sevmiyorum bunu. Ama bir şey dökme. Yani içinden dökmedin değil mi? Kapağı kapalı mıydı, açılık mı? Kapalı mıydı? Hı. Arkadaşlar o pipetlerden var şu an. 80 tane. Arkadaşlar bunun içinde de boncuklarım var. Böyle. Aha, tahmin edin arkadaşlar. Kaç tane boncuğum var? Hadi. Bunun için 10 saniyeniz var. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi sayalım. Dökelim be. Biraz geriye dökelim, görmüyorsunuzdur. Hayır, küçüklerden de var. O bu küçükleri çıkarmasaydım. Boşver, görünmüyor en azından. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu da koyalım. Hadi başlayalım. Bu arkadaşlar fasulyeyi de sayıyorum. Tamam mı? Bu fasulyeyi koyalım. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu an 20 arkadaşlar.
37, 41 oldu. 41, 45, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 52. Şu an 52. 52 arkadaşlar, unutmayın. O yüzden bir çok diyorum. 52, 53, 54, 55, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 69, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 92, 94, 96, 98, 100. Arkadaşlar şu an 100 oldu. Şu an 100 tane boncuğum var. 100. Arkadaşlar tek ben unutmayacağım değil, siz de unutmayın. 100 100 100 100 100 100 100 100 deyin ki unutmayın. 100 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 101, 102, 104, 105, 106, 8, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 116, 117, 118, 125, 128, 129, 141 tane boncuk var. 141 tane boncuğum var. Arkadaşlar eğer abone olarak hepsini yaparsanız size bu boncuklarla bileklik yapacağım. Söz veriyorum. Nerede? Abone olun. Beni tanıyan varsa gelsin yanıma. Evimi bilen varsa gelsin yani. Ona bedavaya boncuktan bileklik yapayım. Oh. Düşmeyin ya, düşmeyin. Ay. Ay, doldu. Kapağını kapatalım. Arkadaşlar dur. Abone olursanız dediğim gibi yine abone olanlara bu boncuklardan bir bileklik yapacağım. Düşmeyin lan artık. Çıkardığıma pişman oldum ya. Kapanma. Kapan lan artık. Böyle kapatalım boncuklarımız böyle. Bakın ekranı görüyor musunuz? Şey yapacağım, adı neydi? Bu yeşilden de koyacağım başla.
Şimdi bu yeşilden. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.